Bugün sizlerle yüz hatlarını daha ince ve zarif gösteren öne uzayan bob saç kesimi hizmetimizi paylaşıyoruz. Bu kesimde temel amaç ense kısmını daha kısa bırakırken ön bölümlere doğru yumuşak ve kontrollü bir uzama oluşturmaktır. Uygulama öncesinde yüz formu, boyun yapısı ve saçın doğal düşüş yönü analiz edilir. Kesim sırasında doğru temel ayrımlar oluşturulur, ense kısmında dengeli bir form elde edilir ve ön bölümlere geçerken 45 derecelik açılarla kılavuz takip edilir. Bu teknik sayesinde saç hem hareket kazanır hem de keskinlikten uzak doğal bir geçiş elde edilir. Öne uzayan bob hem derli toplu görünüm isterken hem de önlerde daha uzun ve feminen bir stil arayanlar için ideal bir tasarımdır. Günlük kullanımda kolay şekil alır, profesyonel duruşunu uzun süre korur. Eğer siz de modern, zamansız ve yüzünüze uyumlu bir bob saç kesimi istiyorsanız açıklama kısmındaki iletişim bilgilerimizden bize ulaşarak randevunuzu oluşturabilirsiniz.